Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muska lahana sarması hazırlayacağız. Hem sarımı kolay hem iç harcı oldukça lezzetli. Umarım sizler de benimle birlikte bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarif için beş altı kilo ağırlığında sarmalık lahana aldım. İlk önce dış yapraklarını bu şekilde alıyorum ve bunları iyice yıkıyorum. Ta ki içindeki sıkı bölüme gelene kadar bu dış yaprakları temizleyip ayrıca yıkarsanız daha temiz olacaktır. Lahanayı ayıklamaya başladığım zaman büyükçe bir tencerenin içerisine su ilave ettim ve kaynamaya bıraktım. Gördüğünüz üzere kök bölümünü aldıktan sonra birkaç tane daha dış yaprağı ayıklıyorum ve bu yaprakları iyice yıkadıktan sonra artık haşlamaya başlayabiliriz. Kaynayan suyun içerisine bir yemek kaşığı tuz ilave ettikten sonra önce dış yapraklarını haşlamaya başlıyorum. Haşlarken belli bir süre belirtmek istemiyorum. Tamamen lahananın cinsiyle alakalı olarak değişecektir. dört beş tane lahana yaprağını tencereye aldıktan sonra kevgir ile baskılayıp suyun altına inmesini sağladıktan sonra ara ara ters düz ederek her yerinin orantılı bir şekilde yumuşamasını sağlıyorum. Lahananın yumuşaklığı tam da bu şekilde olmalı. Sararken zorlamayacak sizi. Fazla da haşlamayacaksınız. Lütfen buna dikkat edelim. Birkaç tane sizlere yumuşaklığını göstererek hemen soğuk suyun içerisine alıyorum. Haşlanan yaprakların daha fazla yumuşayıp erimemesi için mutlaka soğuk suya alalım ve hemen çıkartıp süzgece aldıktan sonra orta göbeği haşlamaya başlıyoruz sizlerle. Öncelikle köklü bölümün tencerenin zemin kısmına gelmesini sağladıktan sonra beş altı dakika bu şekilde kaynatıyorum ve lahanayı ters düz ediyorum. Önce lahananın köklü bölümünü haşlamamın sebebi sert olduğu için, alt yaprakları narin olduğu için hızlı haşlanacaktır. Orta göbeği yani köklü bölümü bir miktar haşladıktan sonra şimdi sizlerle birlikte dış yapraklarını da haşlayıp tek tek bu şekilde çıkartıyorum. Tüm yaprakları sarılacak yumuşaklığa geldikten sonra soğuk suya alıyorum ve sonrasında süzgeç alıp bu şekilde hazır hale getiriyorum.
Sarmamızın iç harcı için iki adet büyük boy küçük küçük doğranmış soğan, bir demet ince ince kıyılmış maydanoz, bir tepeleme yemek kaşığı domates ve biber salçası karışımı. Baharat olarak bir yemek kaşığı nane, bir yemek kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı sumak, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı reyhan kullandım. Sizler dilediğiniz baharatı dilediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra üç diş sarımsağı da içerisine ezerek ilave ediyorum. Ve iki yüz elli mililitrelik su bardağı ölçüsüyle bir su bardağı zeytinyağını da içerisine ilave ettikten sonra bu malzemeleri iyice yoğurarak bütün tatların birbirine geçmesini sağlıyorum. Salçanın iyice dağılması, baharatların ve soğanın iyice birbirine karışması için önceden yapmak gerekiyor. Şimdi içerisine iki su bardağı pirinç ve bir su bardağı bulguru da ilave ettikten sonra son kez karıştırıyorum ve sizlerle birlikte hızlıca lahanaları sarmaya başlıyorum. Bulgur ve pirinci karıştırıyoruz. Kesinlikle yoğurmuyoruz ki pirinç kırılmasın. Evet, iyice karıştırdıktan sonra artık sarmaya başlayabiliriz. Sarmaya başlamadan evvel iki yemek kaşığı sumağı bir kabın içerisine alıyorum ve üzerine iki su bardağı kaynar su ilave edip demlenmeye bırakıyorum. Tane sumağımız demlenirken bizler de hemen yaprakları hazırlamaya başlayabiliriz. Yaprakları keserken mutlaka damarlarının yönüne doğru keselim ki sararken zorluk yaşamayalım. Böyle şekilsiz yerleri de mutlaka kapuskalık olarak bir kenara ayırıyorum. Kesinlikle çöpe atmıyorum. Önce köklü kısımları bu şekilde keserek alıyorum ve sonrasında az önce de bahsettiğim gibi yaprakların damarlarına göre kesmeye başlayabiliriz. Üçer parmak genişliğinde kesmeniz yeterli olacaktır. Yaprakların tamamını hazırladıktan sonra sizlerle birlikte sarmaya başlıyorum. Sarması oldukça kolay. Uç kısmına bir tatlı kaşığı içten yerleştirdikten sonra böyle üçgen olacak şekilde katlayalım ve hemen dikine, tekrar yatay, tekrar dikine olacak şekilde muska şeklini verebiliriz. Oldukça kolay ve hızlı bir sarma tarifi. Evet, birkaç tane daha sizlerle birlikte hazırladıktan sonra pişirme aşamasına geçebiliriz.
Sarmayı katlarken lütfen çok gevşek bırakmayalım ve çok da fazla sıkmayalım. Eğer sıkarsanız içi çiğ kalabilir. Evet, tüm sarmaları sardıktan sonra dibi için kapuskalık birkaç tane lahanayı doğramaya başlıyorum. Evet, katlamadığım bütün yaprakları ve köklü kısımları bu şekilde ayırmıştım. Şimdi bir kısmını sarmanın dibine yerleştirmek üzere doğruyorum. Hem sarmanın tadından almış olacak hem de fazla pişerse dibine sarmasını engelleyecek. Geri kalan kısmını da hemen tüketmeyecekseniz doğrayarak buzluğa kaldırabilirsiniz. Sarmaları öncelikle karnıyarık tenceresine doldurdum. Sonrasında derin bir tencere tercih ettim. Buna sığmadı. Sizler de daha geniş bir tencere tercih ederek sarmalarınızın daha rahat pişmesini sağlayabilirsiniz. Evet, sarmaları daha büyük bir tencereye aktardım. Sumak suyumuz da artık hazır. Şimdi bir sos tavasının içerisine iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum ve üzerine bir tatlı kaşığı domates ve biber salçası karışımını ilave edip iyice kavuruyorum. Salçayı bir iki dakika sürekli karıştırarak kavurduktan sonra içerisine bir çay kaşığı dolu dolu toz biber ve iki çay kaşığı kadar tuz ilavesi yaptım. Tuzu sizler damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi sumağı da içerisine süzüyorum ve tadına kontrol ettikten sonra bir taşım kaynattıktan sonra artık sarmaların üzerine döküyorum. Sumağı demlediğim su yeterli olmadığı için içerisine bir su bardağı daha su ilave ettim. Şöyle bir karıştırdım. Kaynamaya başlar başlamaz da artık sarmaların üzerine dökmeye başlıyorum. Sos sarmaların üzerini geçmemeli, tam altında kalmalı. Üzerini geçerse taşabilir. Bakın gördüğünüz gibi tam altında kaldı. Şimdi üzerine bir dolma ağırlığı bırakıyorum ve büyük ocakta kaynayana kadar pişirmeye başlıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıyorum ve yavaş yavaş pişmeye bırakıyorum. Yarım saat boyunca dolma taşı ile birlikte piştikten sonra dolma taşını üzerinden alıyorum ve yine altı kısık bir şekilde pişmeye bırakıyorum.
Evet, dolma taşını aldıktan otuz dakika sonra tekrar bir kontrol edelim. Lütfen ara ara kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Hem bu şekilde suyunu kontrol edin hem de pişmişliğini kontrol edelim ve artık pişen sarmaların altını kapatalım. Kapağını da kapatıp yarım saat boyunca dinlendirelim. Evet, yarım saat dinlendirmiş olduğum sarmaları bu şekilde bir servis tabağına aldım. İster yoğurt dökerek, isterseniz bu şekilde istediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Şimdi sizlerle pişmişliğini de kontrol ettikten sonra sizlere veda etmek istiyorum. Sarmaların dışı da içi de gayet güzel bir şekilde pişti. Kuru kalmadı çünkü çok fazla sıkmadık. Çok gevşek de bırakmadık, dağılmadılar ve içi sulu sulu ve olması gerektiği gibi tane tane. Dağılmadan, patlamadan, çiğ kalmadan lokum gibi pişen sarma tarifimiz artık hazır. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.